Bir zamanlar Orta Asya bozkırlarında at koşturan, devlet kuran ve tarihe adını altın harflerle yazdıran bir millet vardı. Onlar Türklerdi. Ve o Türklerin ilk kez kendi sesini, kendi sözünü taşa kazıdığı an. İşte o an tarihin hafızasına kazındı. Bugün seni milattan sonra sekizinci yüzyıla götüreceğim. Göktürklerin ihtişamına, Bilge Kağan'ın sesine ve Tonyukuk'un bilge öğütlerine kulak vereceğiz. Çünkü bu sadece taşlara yazılmış bir tarih değil, bir milletin uyanış çağrısıdır. Göktürkler kimdi? Göktürkler, Türk adını ilk kez devlet adı olarak kullanan imparatorluktur. beş yüz elli iki yılında Bumin Kağan tarafından kuruldu. Orta Asya'nın bozkırlarında Çin'e karşı bağımsızlık savaşı vererek yükseldiler. Göktürklerin başarısının ardında güçlü bir ordu, demir işçiliği, atlı savaş stratejileri ve birlik fikri yatıyordu. Ama asıl dönüm noktası ikinci Göktürk Kağanlığı döneminde yaşanacaktı. Çünkü o dönem Türk milletinin sesi artık sadece savaşlarda değil, taşlarda da yankılanacaktı. Orhun Yazıtları. Taşlara kazınan sesimiz. Tarih, milattan sonra yedi yüz otuz iki yedi yüz otuz beş arası. Yer, Orhun Vadisi, bugünkü Moğolistan. Bilge Kağan, kardeşi Kültigin ve veziri Tonyukuk'un anısına dikilen bu taş yazıtlar, Türk tarihinin ilk yazılı belgeleridir. Runik, yani Göktürk alfabesiyle yazılmış hem Göktürkçedir hem de devrin ruhunu yansıtır. Düşün, yüzyıllarca sözlü gelenekle yaşayan bir toplum, ilk kez kendi tarihini, ideallerini ve derslerini kendi diliyle ve kendi yazısıyla yontulmuş taşa aktarıyor. Bu bir devrimdir. Bilge Kağan ne dedi? Orhun Yazıtları yalnızca olayları anlatmaz, aynı zamanda öğüt verir, sorgular, eleştirir. Bilge Kağan şöyle der: Üze kök tengri asra yağız yer kılındıkta, ikin ara kişi oğlu kılınmış. Üze eçüm apam Kağan olurdukta, Türk budun yok bolmazun deyin çalıştık. Yani üstte gök, altta yer yaratıldığında ikisi arasında insan oğlu yaratılmış. Babam Kağan tahtta otururken Türk milleti yok olmasın diye çalıştı. Ve o meşhur söz: Ey Türk, titre ve kendine dön. Bu çağrı sadece dönemin halkına değil, gelecekteki tüm Türk milletine sesleniştir. Unutma, bu yazıt bir propaganda değil, bir uyalıdır, bir uyanıştır. Kimliğini unutma, kendini küçümseme, tutsak olma der.
Tonyukuk, ilk Türk stratejist ve danışman. Tonyukuk yazıtı ise ayrı bir anlam taşır. Çünkü bu yazıt bir devlet adamının kendi kaleminden yazdığı ilk otobiyografidir. Tonyukuk kendini şöyle tanıtır. Ben Bilge Tonyukuk. Çinli akıllıdır ama ben ondan daha akıllıyım. Türk halkı akılsızdı. Ben öğrettim, yön verdim. Tonyukuk'un anlattığı şey sadece savaşlar değil. Zihinsel bağımsızlık ve siyasi bilgelik üzerinde durur. Türk'ün düşmanı Çin'dir. Onlarla işbirliği yapmak Türk milletinin özünü yok eder der. Bugün bile geçerliliğini koruyan bir uyarı değil mi bu? Yazıtların önemi. Orhun yazıtları yalnızca birer mezar taşı değildir. Bunlar ilk milli bilinç çağrısı, devlet felsefesinin yazılı belgesi, Türk dilinin ilk örnekleri ve bir milletin tarihle yüzleşme cesaretidir. Göktürkler sayesinde Türk milleti sadece bir savaşçı topluluk olmaktan çıktı, düşünen, yazan, öğüt veren bir medeniyet haline geldi. Günümüze mesajı. Bugün hala gökyüzüne bakıp biz kimiz diye sorduğumuzda cevabımız o taşlarda yazılıdır. Kendi kimliğini unutan milletlerin tarih sahnesinden silindiğini Tonyukuk açıkça söyler. Bu yüzden o ses asırlardır Bozkır'da yankılanıyor. Ey Türk, titre ve kendine dön. Bu bir nostalji değil, bu bir çağrı. Bu, geleceği kurmak için geçmişi bilme çağrısıdır. Orhun yazıtlarını okuduğunda sadece bir devletin değil, bir milletin ruhunu duyarsın. Ve eğer kulak verirsen, tarih hala konuşuyor.